Üstünde ne var?
Üstümde yorgan var.
Onu sormuyorum. Üstünde ne var?
Üstümde Kiğılı'dan şık bir gömlek, sıcacık kaban ve rahat bir pantolon var.
Barış Bey, üstünüzde ne var?
Şu an üstümde pek bir şey yok. Ama şimdi hoş bir ceket, rahat bir gömlek, bir de kravatım var.
Mükemmel.
Üstünde ne var? Dökül bakalım.
Üstümde hiç bozukluk yok çocuklar. Bir şu rahat gömlek, bir de bu tatlış kazak var. Tabii ki Kiğılı'dan. Çok hoş.
Barış Bey, üstünüzde ne var öyle?
Balıkçı yaka kazağım, gömleğim ve lacivert ceketim var hanımefendi.
Çok güzel.
Barış Bey.
Üstümde güzel bir mont, rahat bir takım var.
Alabilirim.
Peki şimdi üstünde ne var?
Üstümde acayip bir rahatlık var. Bu sonbahar kış sen de Kiğılı'ya gel, üstünde rahat bir şeyler olsun. Kiğılı'dasın, rahatsın.